Bugün bir kahve tarifini deneyeceğim. Evet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Starbucks kahve yapacağız. Aslında bu Starbucks kahve diye geçiyor ama yani normal bildiğimiz sütlü bir kahve olacak yani. Bu illa Starbucks. Bu benim çok fazla yaptığım bir kahve değil. Aslında yeni öğrendim. Ama denedim ve tadı çok güzel oldu. Bugün birkaç değişiklik yapacağım ve o şekilde deneyeceğim. Bakalım bugünkü nasıl olacak. Ama yine aynı. Sadece bakın şu blender mı oluyordu? Böyle basınca dönüyor alttaki şeyler. Blender'la yapıyordum ama şimdi bununla deneyeceğim. Benim önceki yaptığımın köpüğü çok çabuk söndü. Ama o dinlediğim kadının tarifine göre bununla yaptığı zaman uzun süreli dayanıyormuş sanırım köpüğü. O yüzden bununla deneyeceğim bugün. Bakalım nasıl olacak. Evet, başlayalım. Aslında malzemelerde genel olarak en önemli olan 3 şey sıcak su, şeker ve kahve. Bir çay bardağının yarısından biraz daha az olacak ki köpürsün, yani daha yoğun bir kıvam alsın diye. 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı da kahve. Bu üç malzemeyi karıştıracağız. Hemen başlıyorum. Hazır mısınız? Basıyorum. Ay, fişine takmamışım. <laughs> Evet, basıyorum. Evet, sıçramıyor. Tamam, devam. Evet, bu işlem bitti. Ve bunun için ne kadar zaman harcadım? 3,5 dakika. Hangi bardağı yapsam acaba? Son bir işlem. Sadece süt dökeceğiz üzerine, bu kadar. Zaten bunun olayı burada, bu üzerindeki köpük yani. Keşke şekil yapabilseydim. Tada! Bu kahve bitti. Şimdi ben video esnasında bir bonus yapmak istedim ve başka bir kahve daha yapacağım şimdi. Evet, sıra diğer tarife geldi. Bu tarifte de böyle biraz frappuccino gibi, hani bu ağzınıza buz gelir ya, parça pinçik buzlar. İşte onun benzer bir şey yapacağım artık ne kadar olursa. Bu benim kendi tarifim olacak. Bir yerden bakmadım, şu an aniden aklıma geldi ve yapmak istedim. Şimdi burada yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar falan bir dondurma var. Çikolatalı dondurma. Üzerine buz atacağım.
4 tane yeterli bence. Hatta 5 tane geldi, evet. 5 tane buz, 2 yemek kaşığı dondurma attım. İçine de çok azıcık süt atacağım ki yani böyle ne işe yarayacak bilmiyorum ama sadece kolay kırılsın istiyorum içinde. Şu an çok korkuyorum ne olacak. Hazır mıyız? Buzlar, hazır mısınız? Hadi bakalım. Durmak yok. Şöyle bir bakayım kıvamına. Bütün buzlar kırılmış. Döküyorum. Şimdi üzerine süt koyacağım. Ve bitti. Mükemmel. Tada! Kahvelerimiz hazır. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizin için yararlı olmuştur. Şimdi videoyu kapatmadan önce kahveleri deneyelim. Önce bu dondurmalı kahveyi deneyeceğim. Çok güzel kokuyor. Ben bunu bitirmeden hemen diğerine geçeyim. Diğeri de köpüklü kahvemiz. Ya ama kameradan belli olmuyor. Şuralarında normalde böyle dalgalar var ama gözükmüyor, neyse. Uf, bunun kokusu buram buram kahve geliyor. Yani normal olarak onda kahve yok çünkü. Ciddi söylüyorum. Şu an kalkın ve deneyin. Gerçekten çok güzel. Köpüğü nasıl hala duruyor görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel ya. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videodan sonra Starbucks kurabiyesi nasıl yapılır onu çeksem mi bilmiyorum. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz eğer çekmemi istiyorsanız. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denerseniz ki deneyin. Gerçekten çok güzel oldu. Yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere.